Herkese arkadaşlar, sizlerle ev tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Hemen geçelim arkadaşlar ev tanıtımına. Ee, herkes olacak bu arada arkadaşlar, hemen yani hızlı geçeceğim. Hemen burada yatağımız var, burada şeyimiz var. Bunun içi böyle, bu evin yani çok lüks yapmadım yani, o kadar da yani <laughs> abartmadım. Yani çok lüks yapmadım bunu. En lüks evim e, şu mor ev. Şu karşımızdaki şu ev. Evet, hemen şu eve geçelim. İkinci lüks evimiz. Böyle. Gerçekten güzel bir ev. Ben seviyorum. Konforlu kullanılıyor. Evet arkadaşlar, hemen böyle geçelim. Ee, şöyle hop diye atlayayım. Burada bir televizyonumuz var. Yani burada açma kapımın düğmesi var. Ondan sonra burası yatak odası arkadaşlar. Böyle e, sandık ve yatak odası var arkadaşlar. E, şöyle aşağı geçelim. E, böyle karşıda da hop <laughs> şunu çok seviyorum. Karşıda da kitap odamız var arkadaşlar. Kitap ok- okumak için. Yani burada kitap okumak için. Buradan kitap alıyorsun. Buraya oturuyorsun, okuyorsun. Evet. Arkadaşlar, sonra ikinci evimize geçelim. Hmm. İkinci evimde burada İsa'ya selamlarımı gönderiyorum bu arada arkadaşlar. Onun kanalına abone olmayı sek-, kas-, e, kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle yani. Kesinlikle onun kanalına abone olun. Beni izliyorsanız arkadaşlar onu da izleyin yani. Tavsiye ederim, çok güzel bir video. Yani evet, burada bizim ikinci evimiz arkadaşlar yani. Üçüncü evimiz işte. He. Böyle. Burada sandığımız var. Burada da yani şeyimiz var. Bir dakika. Bir dakika. Bir şey. Evet arkadaşlar, e, böyle şeyimiz falan var. Dediğim gibi işte. Az önceki şeyimiz gibi e, böyle şeyimiz falan var. Sonra bu arada ikinci evimiz yukarı katı göstereyim bu arada. E, buradan böyle şey. Burası yatak odam. Böyle şurada yatak falan var. Burada balkonum arkadaşlar. Şura şöyle açılım, şöyle balkon çıkıyor. Sulu diye yani. Böyle sonra arkadaşlar böyle boş odamız var. Sonra e, en son eve geliyorum arkadaşlar. Bu evi çok seviyorum. Gerçekten bu ev yani benim bu ev yani çok seviyorum yani arkadaşlar, yani bu evi e, o kadar seviyorum ki yani anlatamam, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beraberiz tekrardan. Hmm, uyuyalım arkadaşlar, sonra akşam akşam da iyi ağzında şurup tadı var arkadaşlar. Şurup içtim geldim de arkadaşlar yani. Ee, burada şeyimiz, e, şeyimiz ha, iyi ya, ağzıma çok kötü şuruplar var. Evet. Uyuyamıyorum ya. Etrafımda canavarlar var. Şöyle bir saçmalık olabilir be. Evet. Şurada hemen uyusak mı kankalar? Kankalarım benim. Hadi hemen uyuyalım. Burada belki canavar yoktur. Evet, uyuyalım.
Evet, uyuduk. Ve son evimize geliyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Bu evimiz. Nay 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 nay. Evet, bu son evimiz. Böyle giriyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada e, bir odam var. Burada da misafir odası var. Burada da özel oda. İlk özel odadan başlayalım. Özel odamız böyle bir yer. Buraya girilmiyor tabii, ben öylesine. Bunun içinde sandık falan var arkadaşlar. Evet, sandık falan var. Sonra e, buraya gidelim. Misafir odası da böyle bir yer. Arkadaşlar böyle giriyorsunuz. Burada bir koltuk karşılıyor. Burada oturuyorsunuz arkadaşlar. Burada yatağımız karşılıyor size. Yatıyorsunuz, ne güzel dinleniyorsunuz iki dakika. Burada böyle bir salon oda. Burada benim odam. Çok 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 cıks yaptım benim. Bu en güzel odam. Benim odam. Böyle çıkıyorsun burada az. Evet. Balkon karşılıyor. Ben buraya şunlardan yapmıştım ama gözükmüyor. Ben böyle tekrar yaparım arkadaşlar. Bunlardan yapmıştım. Ben buraya. Evet arkadaşlar, burada böyle balkonumuz. Buradan serinlemek için buraya giriyorsunuz falan. Böyle serinlemek için buraya giriyorsunuz. Böyle oturuyorsunuz. Burada da var arkadaşınız da yer. Böyle burada böyle bir ev. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olun, arkadaşlarınızla ve çocuklarınızla benden bahsedin. Hepinizi seviyorum. Bakın ve bye bye.